Herkese selam, kanalıma hoş geldiniz. Yeni gelen arkadaşlarım için ben Tuana. Bugün sizlerle beraber çok güzel bir video çekeceğiz. Ne yapacağız bugün arkadaşlar? Doğrusu bugün değil, bu vlog aslında yaklaşık 2 günlük bir vlog falan olacak. Ben size konuşmayı da unuttum. Ben size bu hafta sonu bir hafta sonu vlog çekmek istedim. Umarım beğenirsiniz. İlk defa bu tarz bir içerik çekeceğim. Uzun bir vlog olacak çünkü 2 günde kapsayacak. Bu vlogun içinde ders çalışma olacak. Size hafta sonu çektiğim videoları göstereceğim. Bakım olacak. Her şey olacak arkadaşlar kısacası. Çünkü yaklaşık bir haftadır okula gidemiyorum. Hasta oldum. Geçmiş olsun diyenler için de buradan hepinize öpücüklerimi yolluyorum. Hasta olduğum için okula gidemedim. O yüzden yazılılarımı, birkaç yazılımı bu hafta olacağım. Onlara falan çalışacağız. İzlediğim filmleri göstereceğim. Evde günümün nasıl geçtiği, dışarıda neler yaptığımı göstereceğim arkadaşlar. Umarım videoyu keyifle izlersiniz. O zaman şimdiden videoma like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın diyorum. Hadi videomuza geçelim. Bu arada arkadaşlar size ilaçlarımı göstereyim. Hazırlandım. Çünkü neden? Çünkü durun şöyle göstereyim sizlere. Hazırlandım çünkü şimdi dışarı çıkacağız. Bu arada Sevimli Kardeşler TV'de bir video çekiyoruz şu anda. Sürpriz olsun da şeye gideceğiz. Pet Shop'a gideceğiz ve ne yapacağız, neler alacağız. Onu da Sevimli Kardeşler TV kanalından izleyebilirsiniz. Zaten o videoyu da sona koyarım ihtimalle. Şimdi size ilaçlarımı göstereceğim. Böyle bir ilacım var Nurofen diye. Sonra böyle bir gargara var. Bu boğaz için arkadaşlar. Ah, aynadan da beni görüyorsunuz. Sonra böyle bir burun spreyi var. Hasta hasta. <laughs> Sonra bir de şurada eriyen bir tablet var arkadaşlar. Yani ilaçlarım böyle. <laughs> Eflin de burada. Eflin vloguma merhaba de lütfen ablacığım.
Merhaba arkadaşlar.
Evet. Şimdi dışarı çekeceğiz. Size biraz daha Pet Shop'ta çekeceğim arkadaşlar. Hadi o zaman dışarı çıkalım. Anne bundan alalım.
Hayır, tavşan alamazsınız kızlar. Ama balık, tamam balığı okeyledik.
Burada balık var mı ki?
Soralım bir. Hadi girin bakalım.
Oha çok büyük var. Ne?
Efendim?
Küçük köpek balıkları oluyor biliyor musun? Onlardan da almamızı
Köpek balığı diğerlerini yerse
Layla ya etek. Abla Layla'ya etek alalım.
yemez.
Layla gel bunu.
Anne harbiden.
bunlar köpek yiyişi herhalde.
Layla böyle böyle gel.
Anne gel bak bir dakika. Gelin bakın.
Tuttu.
Bu öpücüklük tam. Dur be dur.
Diğerlerine de bakabilir miyiz?
Dur onları göstereceğim. Kaçıyorlar zaten yabancı, ben göstereyim.
Tamam.
Anne, lütfen o kediyi alalım. O şeyliği.
Ya ne yapacağız onu evde?
Bir de şimdi göstereceklerini. Anne lütfen.
Arkadaşlar kedi ben beslemiyorum.
Anne lütfen.
Kendime güvenmiyorum.
Anne şuna bak. <laughs> Anne bunu alalım.
Kendime güvenmiyorum kedi konusunda.
Anne ben güveniyorum.
Lütfen anne
Evinize
Anne.
lütfen.
alabilirsiniz onu herhalde sanırım.
Biblo gibi bir şey.
Anne çok tatlı bu.
<laughs>
Anne hadi hadi hadi.
Anne hadi bunu alalım. Balık falan istemiyorum.
Hadi hadi anne hadi anne hadi anne hadi anne hadi anne hadi.
Ya buna nasıl bakacağız? Evde işer işer.
Kedide hiçbir şey yok.
İşer.
Evet arkadaşlar, şimdi arabadayız ve ne yaptık?
Mama. Ben mama yiyorum.
Evden çıkıyoruz demiştim en son size. Evden çıktık zaten, arabadayız şu anda. Sizler için hem fakir zengin öğrenci hem de bebek genç videosunu çektim. Yayında olunca link atarım. Link bırakırım yorumlara. Şimdi Denizli'ye gidiyoruz. Size söylediğim kediyle alakalı bir sürpriz için Denizli'ye gidiyoruz şu anda. Bu arada ev halkı da önde oturuyor. Hatta babamı biraz göstereyim. Babam da hazırlanmış. Babacığım ne yapıyorsun?
Merhaba.
Vloguma el sallar mısın lütfen? Tamam, teşekkürler. <laughs> Şimdi Eflin'le birlikte arabada bir şeyler atıştırıyoruz.
Ben mama atıştırıyorum.
Üstümü de değiştirmiş oldum video dolayısıyla gördüğünüz gibi.
Tamam bir saniye.
Eflin bebek maması yiyor. Ben de bebek maması yiyorum. Ve burada da cipsimiz var, onu yiyoruz. Bir şekilde arkadaşlar size vlogun geri kalanında da büyük ihtimalle Denizli'de devam ederiz.
Bir şey deneyeceğim. Bir şey deneyeceğim.
Şimdi bir şey deniyor. <laughs> Bu vlog gördüğünüz gibi çok karışık bir vlog oldu. Bu tarz hafta sonu ya da hafta içi çekmemi istediğiniz videolar varsa bunu bana yorumlara ilk öncelikle yazın. Bu arada videoya da like atmayı unutmayın arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bebişimizin ilk alışverişi.
Arkadaşlar bebek şu anda beni.
Sadece temel şeyleri aldık.
Abla çocuğu al.
Dur.
Tuana sen kediyi Eflin'e verme bence.
O istedi.
Ama verme çünkü o bırakacak işte.
Tırmalıyor beni, tırmalıyor.
<laughs> Sen geriliyorsun da Eflin o yüzden.
Tam bebek bu, bebek böyle.
Evet Eflin kediyi Tuana tutsun bence.
Arkadaşlar biz biraz önce pet shop'a girdik. Kedimizin çok ihtiyacı olan, yani ana ihtiyacı olan şeyleri aldık. Ve şimdi de yemek yemeye gidiyoruz. Gördüğünüz gibi minnoşumuz burada. Detaylı olarak neler aldığımızı Sevimli Kardeşler TV'den izleyebilirsiniz. Şimdi yemek yiyeceğiz arkadaşlar. O yüzden babam yemek yiyecek yer bakıyor.
Minnoşumuz şu an sakin. Karnımız çok acıktı arkadaşlar. Şimdi bir şeyler atıştıracağız.
Evet, ben direkt.
Evet arkadaşlar, kedimiz.
Bu ne bakma.
Bir dakika bak. Minnoş minnoş. Minnoş kedi.
Yemin.
Bakın gördüğünüz gibi şu an yanımızda oturuyor böyle sakince, gayet halinden memnun. Benim de vlogum burada sonlanır. Başta hüzünlü başlayan vlog mutlu sonla bitti. Gördüğünüz gibi evimizin artık yeni bir üyesi var. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Bu tarz videoların devamını istiyorsanız like butonuna basabilirsiniz. Kanalıma da abone olmayı unutmayın tabii ki. Yorumlara da ne tarz videolar istediğinizi benden yazabilirsiniz. Bu şekilde mutlu bir sonla evimize dönüyoruz artık. Sizleri de çok seviyoruz.
Ben de şunu çıkartayım.
Hoşçakalın. Bay bay.